Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Aşk Kokusu'nun değerli takipçileri, Aşk Kokusu kanalında yine sizler için çok güzel harika video hazırladık. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'den çok şık bir fotoğraf geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.